Merhabalar. Bu videoda kullanıcı tanımlı yüklerin nasıl tanımlanacağını ve taşıyıcı elemanlara nasıl atanacağını göstereceğim. Öncelikle bina analizinde yer alan yükleme kombinasyonları editörünü açalım. Burada yük halleri butonunu göreceksiniz. Ekle butonuna tıklayarak yeni bir yük hali oluşturun. Hidrostatik bir yük halinin olduğunu varsayarak yük hali etiketi ve tanımını ekleyelim. Bu örnekte kullanıcı tanımlı yatay yük tanımlayacağız. X yönü yük hali için asal seçeneği seçilebilir. Y yönü için de tali seçeneğini kullanabilirsiniz. Dış merkezlik atanabilir, istenirse çatlamış kesit kullanılabilir. Tamam butonuna basarak çıkalım. Eklenen yatay yük hali kombinasyonlara eklenmek üzere sütun olarak görülecektir. Ekle butonuna tıklayarak yeni bir yük kombinasyonunu tanımlayalım. Bu yük kombinasyonuna hidrostatik yük halinin katsayısını girerek ekleyelim. Gerekli kombinasyonları oluşturduktan sonra tamam butonuna tıklayarak bu pencereyi kapatalım. Şimdi oluşturduğumuz bu yük halini kullanarak yatay yükler ekleyelim. Yükleme sekmesinde bulunan yük düzenleyicisini işaretleyelim. Bu arayüzde istenen tüm yükler tanımlanabilir. Öncelikle hidrostatik yük halini ve perde duvar alan yükünü seçerek yük özelliklerini girelim. Yük büyüklüğünü 1 ve 3 ton bölü metrekare olacak şekilde bu örnekte tanımlayalım. Yük yönünün negatif değer verilerek değiştirilebileceğini unutmayın. Yerleşim bölümünden konumunu ayarlayabilirsiniz. Duvar alan yükünü tanımlamak için perdeyi seçmeniz yeterli olacaktır. Eklenen yük sağ tıklanarak kopyalanıp diğer perdelere yapıştırılabilir. Tamam butonuna tıklandığında yük atanmış olacaktır. İkinci bölümde yeni bir düşey ekipman yük hali ekleyelim. Benzer şekilde bina analizi, yükleme kombinasyonu editörü ve yük halleri butonlarına tıklayalım. Yük hali etiketi açıklamasını girip kullanıcı tanımlı düşey yük seçeneğini işaretleyelim. Eklenen yük istenirse kat kütle hesabına dahil et seçeneği ile kütle hesabına dikkate alınabilir. Hareketli yük hali seçeneği ile hareketli yük katılım faktörleri ile dikkate alınacaktır. Yatay yüklere benzer şekilde istenirse çatlamış kesit kullanılabilir. Tamam butonuna tıklayarak daha önce yaptığımız gibi gerekli kombinasyonları ekleyelim.
Şimdi sadece seçilen nesneye yük tanımlayalım. Bunun için döşemeyi seçip yükleri düzenleyi işaretleyin. Noktasal yükü seçip büyüklüğünü girdikten sonra döşemede herhangi bir noktaya tıklayarak noktasal yükü tanımlayabilirsiniz. Yerleşim bölümünden konumunu ayarlayabilirsiniz. Bunun dışında çizgisel, duvar yükü, alansal yük de tanımlanabilir. Çizgisel yük tanımlamak için döşeme üzerinde iki nokta seçin. Yerleşim bölümünden tekrar konumunu ayarlayabilirsiniz. Şimdi de düzgün yayılı dikdörtgensel alansal yük tanımlayalım. Köşe noktaları seçip bu yükü tanımlayabilirsiniz. Yükün büyüklüğünü girdikten sonra yönünü istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Yerleşim bölümünden konumunu ayarlayabilirsiniz. Son olarak düzgün yayılı poligon alan yükünü ekleyelim. Köşe noktaları seçtikten sonra sağ tıklayarak yükü ekleyebilirsiniz. Tamam butonuna basıp çıkalım. Yükleri tanımlayıp bina analizini yaptıktan sonra girilen yükler altındaki deformasyonları inceleyelim. Analitik modelde yük hallerini seçtikten sonra şekildeki gibi deformasyonları inceleyebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. YouTube kanalımıza abone olarak ve sosyal medya hesaplarımızı takip ederek en son yayınlanan videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.